Selam arkadaşlar, ben ve kedim. Çocuklara bakacağız. Çocuklar. Burada çocuklar var. Şurada öğretmenler var. Neyse. Oğlum yakınlaştır diyorum. Uzaklaşıyor bu neyse. Telefon elimden düşmesin de yoksa telefonum bir daha olmaz. Ne yapıyor lan? Kedi saldırı attı. Aa, kedi telefonu tırmanıyor ya. Bak. Be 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 be. Bak bu ne kadar yaramaz. Abi sevmedim. Allah. Ah. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi orada arkadaşlar. Hadi. Buradalar. Dın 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 dın. Dın. Ne? Sadece benim. Ben. Videonun başlığı ne olsun ben koyacağım. Ama çoktan yüklemiş olurum ki ben. Neyse ben kendim koyarım. Telefondan böyle tam görünmüyor. Ne oldu? Arkadaşlar bir şey oldu. Arkadaşlar. Ha, telefon kararmış ya. Arkadaşlar oraya bir şey atmalıyım. Arkadaşlar böyle bir milattan önce yabancı ve şey kalmış mı ne ya? Ana hoca gitmiş ya. Ya bunu videonun sonunda atacağım. Tamam. Ha. Bunu videonun sonunda atacağım. Haydi. Kedi saldırıyor. Kedi saldırısı istiyorsanız al size kedi saldırısı.
Isırma. Sen fake vuruyorsun, böyle boşluğa vuruyorsun. Korkutuyorum. Ama o kadar güreşliği azaltacak birazcık ya. Ay ay ay. Araba. O kim lan? Birisine benzettim. Söylüyorum Araza. Ama Araz oraya gitmiyor. Benim gittiğim okula gidiyor. Yani bir sınıf. Birinci sınıf. Ben 2C'ydim. 3C'ye geçtim. Siz hangi okuldasınız ve hangi sınıftasınız? Ben 2C, 3C'ye geçiyorum artık. Alın. Birisi beni gördü, birisi beni gördü. Arkadaşlar o beni şikayet etti. Allah arkadaşlar beni şikayet etti ya. İspanyolcu, İspanyol yok. Neydi lan? İspanya diyecektim. İspanyolcuydu. Sen nasıl tuttun lan? <laughs> O kişiyle gülüyoruz. Benim aklım karıştı ya. Aa, kendimi görüyorum. Normalde kendimi göremiyorum da aynada da görüyorum. Allah. Allah. Ya, her zaman oraya bakıyor ya. Bakalım kedicik. Geri saldırısına uğradım. 508, 509 saniye. Allah. Allah bakıyor. Bak şuradaki kişi. Şuradaki. O bana bakıyor. Ve beni söylemek istiyor. Allah'ım. <laughs> Aynadan bakıyorum. Normalde orada. İnanmıyorsunuz, bakın bak. Burada. Tamam lan. Al lan oyuncağını. Bir dakika arkadaşlar. Bir saniyelik boş kalabilir misiniz? Ödül size. Siz o ara kediyle bakın. Kediyle bakın. Allah.
Beni söylüyor ya. Neyse bunlar böyle saçmalamaya devam ediyor. Kediyi getirsem ne yapar? Kedi kapatıyor ya. Niye kapatıyor? Isırıyor sonunda. Çizdi biraz. Mesela o 600 saniye oldu. En uzun video çektiğim bu oldu bu sefer. Dur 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 dur. Roblox mu Minecraft mı? Ben o zaman tabii ki de Roblox'u seçerdim. Resmen bir yıldır kapalı. Çok seviyorum ki. Yatma saatim geldiğinde dakika istiyorum, dakika veriyorlar. Bak sıradaki bakıyor. Göstereyim. Bak bana bakıyor sıradaki. Allah, birisi sanki beni görüyor. Ben bununla bir keresinde süpürgeyle bir yerleri süpürmüştüm. Sen uyu yavrum. Uyu. Uyu yavrum uyu. Kediye şaka yapacağız. Duyamıyorsunuz. Kediye şaka yapacağız. Eşhedü 1000 saniye olunca bunu atacağım. Hala bakıyor. Oradaki bile bakıyor ya. Şurada kız bile bakıyor. Neyse arkadaşlar. Su içeceğim. Siz o zaman Necati izleyin. Kral sanki ben su içene kadar. Oğlum bir dakika. Söylemedim. He evet böyleydi. Durun.
Çocuklar, bugünkü konumuz yıldızlar. Yıldızlar ikiye ayrılır. Kuyruklu yıldızlar ve kuyruksuz Yıldızlar.
Necati abi, sen ne zaman öğretmen oldun?
Ben misafir öğretmenim Şakir. Fakat bilirsin, misafirliği çok severim. Nerede kalmıştım?
Vızvızlarda.
Aferin abi. Otur sıfır.
Ama neden?
Vız vız dünya kendi etrafında, güneş de dünyanın etrafında böyle vuu vuu diye dönerken eyvah!
Oy! Hava durumu güneş çarpmasına karşı uyarmamıştı.
Damacana ile içince bir tadı güzel oluyor ya.
Necati abi, yani öğretmenim, bir düzeltme yapmam lazım. Güneş dünyanın etrafında dönmez. Dünya güneşin etrafında döner.
Hayır, güneş dünyanın etrafında döner.
Hayır, dünya...
Suyun tadı yok diyenler tam bir APC.
Aferin Canan.
Kaiser'ın lafını çaldım. Bir tane videoda söylemişti Kaiser. Kaiser'ın takipçileri izliyorsanız vallahi kızmayın bana.
Sıkıldım beklemekten.
Ya bir saniye olmuş. Sizin söz yap. Ben söz verdiğimi yapıyorum. Haydi yallah. Anam. Ama vallahi attım. Hadi bay bay.
İnsanlar ne kadar da